Yasin'i Kur'an'ı hediye ettim. Cümlesinin ruhlarını şad eyle, hissadar eyle, payidar eyle. Mekanlarını cennet eyle, kabirlerini nuru pür eyle. Cennetin miski amber kokusuyla bütün hepsinin kabirlerini kokulattır Allah'ım. Kevser'inle müjdelediğin kullarından bütün peygamberlerini kısmet nasip eyle. Leyle-i Kadir gecesinde Berat unvanını alıp da Berat unvanıyla terazi mizana çıkan kullarından bütün peygamberlerini kısmet ve nasip eyle. Bütün peygamberlerini kısmet nasip eyle. Bütün peygamberlerini kısmet ve nasip eyle Yüce Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, okumuş olduğum Yasin'i ve Kur'an'ı Çoban Hasan dedemin ruhuna hediye ettim. Çoban Hasan dedemin ruhunu şad eyle, hissedar eyle, payidar eyle. Mekanını cennet eyle, kabrini nuru pür eyle. Cennetin miski amber kokusuyla Çoban Hasan dedemin kabrini kokulattır Allah'ım. Kevser'inle müjdelediğin kullarından Çoban Hasan dedemi de nasip eyle. Leyle-i Kadir gecesinde Berat unvanını alıp da Berat unvanıyla terazi mizana çıkan kullarından Çoban Hasan dedemi de nasip eyle Allah'ım. Nasip eyle Allah'ım, nasip eyle Allah'ım.